İş Sanat Gece Gündüz'ü sunar.
Gece Gündüz'den merhaba. Haftayı kapatıyoruz fakat bu perdelerin kapandığı anlamına geliyor mu? Asla. Bilakis sahnelerde, beyaz perdede, festivallerde rengarenk ve tabii ki raflarda da albenisini hiç kaybetmeyen kitaplar göz kırpıyor. O zaman bir gondola binelim ve Venedik'e kürek çekerek başlayalım. Serge Reggiani meşhur şarkısında Venedik İtalya'da bir yer değil, Venedik herkesin ortak mekanıdır der. Bu aralar merakla beklenen Biennale ile Venedik Reggiani'yi haklı çıkardı. Sanatseverlerin yeri yurdu bir süreliğine kanallar şehri oldu. Biz de orada olmaz mıyız? Sanatçı Gülsün Kara Mustafa'nın mekana özel yeni yerleştirmesi, oyuk ve kırık dökük bir dünya haline ev sahipliği yapan organizasyonun Türkiye pavyonu Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy'un katılımıyla açıldı.
Kanalları, dar sokakları ve tarihi binalarıyla bir sanat eserini andıran Venedik. 331 sanatçı ve kolektif. Türkiye'yi temsil eden özel bir sergi. Yabancılar Her Yerde temasıyla bu yıl 60.sı düzenlenen Venedik Bienali'nin Türkiye Pavyonu Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy'un katılımıyla açıldı.
The Venice Biennale serves as a significant platform for artists and art movements.
İKSV Yönetim Kurulu Başkanı Bülent Eczacıbaşı'nın ev sahipliğindeki açılışa Roma Büyükelçisi Ömer Gücük'ün de aralarında bulunduğu bürokratların yanı sıra sanat ve akademi dünyasından isimler katıldı. Türkiye Pavyonu, sanatçı Gülsün Kara Mustafa'nın mekana özel yeni yerleştirmesi, oyuk ve kırık dökük bir dünya haline ev sahipliği yapıyor. Kara Mustafa, yıkıcı savaşlar, depremler ve çevre felaketleri karşısında içinde bulunduğumuz suskunluk ve çözümsüzlük halinin insanlarda yarattığı boşluk, oyukluk ve kırıklık hissini enstalasyonla mekana taşıyor. Türkiye Pavyonu 20 Nisan'dan itibaren 24 Kasım'a dek gezilebilecek.
Etkili insan ne demektir? Biraz para, biraz şöhret, biraz yaratıcılık. En çok da kitlelerin neyin nasıl düşünmesi gerektiğine yönelik güvenilir bir çerçeve sunabilmek. İşte Time dergisi 2024 yılının en etkili 100 kişisini açıkladı. Listede dünya liderleri ve iş insanlarının yanı sıra eğlence sektörünün yıldız isimleri de kendilerine yer buldu.
Bliskich ofiary tego ataku.
Bir yanda Polonya Başbakanı ile Nvidia CEO'sunun aralarında yer aldığı liderler ve iş insanları.
Ale też You cannot allow that to be done by other people.
Diğer yanda Dua Lipa, Jeffrey Wright,
On the Hamptons will delight.
Kylie Minogue ve Hayao Miyazaki.
Go back! Now!
Time dergisi 2024 yılının en etkili 100 kişisini açıkladı. Listede dünya liderleri ve iş insanlarının yanı sıra eğlence sektöründen de pek çok isim yer aldı. Arnavut kökenli İngiliz şarkıcı Dua Lipa, yeni albümü Radical Optimism'in yanı sıra Barbie filmi için seslendirdiği şarkısı ve Argylle filmindeki rolüyle listeye adını yazdırdı. Aksiyon sahneleri ve özgün senaryosuyla eleştirmenlerden tam not alan Maymun Adam filminin yönetmeni Dev Patel.
Off the fuck. I don't feel like
American Fiction filmindeki performansıyla övgü toplayan Amerikalı oyuncu Jeffrey Wright listede öne çıkan diğer isimler oldu. İkonlar listesinde Come Into My World ve The Locomotion gibi şarkılarla tanınan Avustralyalı şarkıcı Kylie Minogue öne çıktı. Baba serisinin yönetmeni Francis Ford Coppola'nın kızı Sofia Coppola, büyük başarı yakaladığı Priscilla filmiyle. Japon manga ve anime sanatçısı Hayao Miyazaki, torununa ithaf ettiği son filmi Çocuk ve Balıkçı filmi sayesinde ikonlar arasına girmeyi başardı.
See this world?
Titanlar kategorisinde sunucu Kelly Ripa ile müzisyen Jack Antonoff'un, Öncüler başlığında ise Barbie filmiyle Oscar'a aday gösterilen America Ferrera'nın ismi öne çıktı.
Kaligrafi, Yunanca güzellik anlamına gelen kalos ve yazı anlamına gelen grafi kelimelerinin bir araya gelmesiyle işaretleri mana ve uyumla dans ettiren bir evrene sürükleyen bir sanat dalı. Ve bu kadim sanatın iyi bir temsilcisinden dikkat çeken bir sergi haberimiz var şimdi. Sanat hayatını 2019'dan bu yana Türkiye'de sürdüren İranlı modern kaligrafi sanatçısı Esmail Raşvand, 17 eserden oluşan yeni sergisini sanatseverlerle buluşturdu.
İnsanın ve aşkın doğası, geleneksel hat formları, modern bir bakış. Sanat hayatını 2019'dan bu yana Türkiye'de sürdüren dünyaca ünlü İranlı modern kaligrafi sanatçısı Esmail Rashvand yeni sergisini sanatseverlerle buluşturdu. İran'da geçtiğimiz yüzyılda temelleri atılan ve modern kaligrafi olarak tanınan Nakkaşi hat akımının öncülerinden olan Rashvand, eserlerinde insanın, aşkın doğasını geleneksel hat formlarının gücüyle tuvale taşıyor. 43 yıllık kariyerinde İran'dan İngiltere'ye, İtalya'dan Fransa'ya uzanan sergilere imza atan sanatçı, 17 eserin yer aldığı sergisiyle sanatseverleri insanın yeryüzündeki anlam arayışını ilan edilenin aksine formda gizli olanda aramaya çağırıyor. Küratörlüğünü Şule Claire Altıntaş'ın üstlendiği sergi, 11 Mayıs'a dek Gamma Gallery 42 Maslak'ta görülebilir.
Bugünlerde ileri teknolojiye en çok şükrettiğimiz anlardan biri, sonsuzluğa uğurlayıp hasretini çektiğimiz sanatçılarla bizi kaldığımız yerden devam ediyormuşçasına buluşturması. Örnek mi? Müslüm Gürses'in hiç duyulmamış 6 farklı şarkısının tanıtıldığı gecede büyük bir sürpriz yaşandı. Müslüm Gürses hologram teknolojisiyle sahnede canlandı.
Çok istedim sana söyleyemedim.
2013'te aramızdan ayrılan Müslüm Gürses'in duyulmamış şarkılarının yer aldığı Tozlu Raflar albümünün lansmanı Beykoz Kundura Fabrikası'nda gerçekleşti.
Sağlam iple bağlamış ikimizi çöp çatan.
Müslüm Gürses'in hiç duyulmamış 6 farklı şarkısının tanıtıldığı gecede büyük bir sürpriz yaşandı. Müslüm Gürses hologram teknolojisiyle sahnede canlandı.
Gönül olmaz yaresiz, çiçek olmaz paresiz. Yarimi eller almış, çaresizim çaresiz.
Şarkılarını Müslüm Gürses'in kendi görüntüsü ve sesinden dinleyen davetliler sevinç ve şaşkınlığı bir arada yaşadı. Gürses'in müzik şirketi Eleanor Müzik imzasıyla çıkan 6 şarkılık albümde Çok Sevdim, Sevda Kurbanı ve Ah Bu Dünya gibi daha önce yayınlanmamış 6 şarkı bulunuyor. Albüm tüm müzik platformlarında yerini aldı.
Dostum hep birer kervan.
Kariyeri boyunca birçok şarkıyı yorumlayan Gürses, 2000'li yıllarda Teoman'dan Asya'ya popüler isimlerin şarkılarıyla dinleyici kitlesini genişletmişti.
Kim üşütür, kim yakar beni? Sen tabii ki, sen bir tanem, ter içinde içim bile eğlenir.
Geçmişten özlediğimiz ne çok değerimiz var ama gelecek elbette çocukların. Bunu hatırlamanın en güzel yoluysa ülkemiz için 23 Nisan. İş Sanat 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı Türkiye İş Bankası Resim Heykel Müzesi'nde Türk resmini izlemek ve İstanbul'un resmi sergilerinden ilhamla hazırlanan çocuk atölyeleriyle kutluyor. Cumhuriyet ressamlarının izinde Sanatçı Şapkaları Atölyesi, Kartpostal Atölyesi, Renkli Kapılar gibi birçok başlıkta tasarlanan atölyeler Beyoğlu'nda bulunan müzede 20-28 Nisan tarihleri arasında ve ücretsiz olarak devam edecek. Hani açılışta dedik ya, tozlu raflarda albenisini hiç kaybetmeyen kitapların bizi çağıran sesi. İşte yazar dostumuz Selahattin Yusuf'la en kitaplık köşemizde bu hafta Franz Kafka ve 20. yüzyılın en önemli eserleri arasında yer alan romanı Davanın Sesi'nin peşinden gittik ve ne okusam arayışında olanlara güzel bir kapı açtık. Sıradan bir adamın sıra dışı hikayesi etrafında otoriter bürokrasinin sert bir portresini çıkaran davaya dair keyifli sohbetimizde sizleri baş başa bırakarak tamamlıyoruz Gece Gündüz'ü. Yeni haftada görüşmek üzere. Franz Kafka ve unutulmaz eseri Dava üzerine sohbet edeceğiz. Merhaba Selahattin.
Merhaba, merhaba Ömer. Dava ya da yargı çevrilebilir ama anlaşılıyor aşağı yukarı ne oldu. Şimdi Dostoyevski üstadımızın Karamazov kardeşlerinde Büyük Engizisyoncu diye bir epizod vardır, bir bölüm vardır. O roman kadar önemli bir bölümdür aslında. Hazreti İsa bir yere gelir, iner bir kiliseye gelir ve orada kimse onu tanımaz filan. Sonra mahkum ederler, Engizisyon'a gider filan, bunu anlatır. Çok çarpıcı bir epizottur Dostoyevski'de o. Karamazov kardeşlerin yüreğidir aslında. Şimdi ona benzer bir şey vardır davada. Yasa Önünde diye bir hikaye dava romanında. Kafka da benzer bir şey yapmış. Şimdi yasa önünde hikayesinde şöyle bir şey olur.
Bir adam gelir, bir taşralı, hiçbir şeyden haberi yok. Budala, budala karakterli bir taşralı gelir ve büyük bir şato gibi bir yapı vardır. Ne olduğu belli değil, tam Kafkaesk. Ve bekçiye der ki yasaya girmek istiyorum. Yasanın içine girmek istiyorum. Ya bu cümlenin kendisi bile büyük bir roman değil mi?
Değil mi?
Bir değer sisteminin beni her şeyiyle kuşatacak, bana her şeyiyle hayatın anlamını verecek bir şeyin içine girmek istiyorum der.
Mümkün mü acaba?
Bütün mesele bu zaten. <laughs> Mümkün mü? <laughs> Hikaye baştan sona bunu anlatıyor. Şey der ki bekçi, yani izin yok ama istiyorsan gir. Orada durur. Bu duraklama, bunun kendisi de Kafkaesk bir saçmadır zaten. Giremez, cesaret edemez, yalvarmayı seçer bekçiye. Girsem ne olur? Kötü bir şey mi olur çok? Ne zaman girebilirim? İzin çıkar mı? İstiyorsan bekle der. Yani izin hayatı boyunca bekler o kapıda. Bakar mısın? Yani bu adam kesinlikle Semitik bir ırktan geliyor olması lazım. İbrani olması lazım. Ya Arap ya Yahudi. Ki biliyoruz ki Yahudi ve müthiş kaynakları kullanan bir adam Kafka. Kapının önünde hayatı boyunca bekliyor. Sonra diyor ki ya beni neden ölmek üzereyim artık filan. Neden almadın içeri? Yani aslında girebilirdim filan diyor bekçi. Müthiş bir muğlaklık. Peki diyor şimdi girebilir miyim? İstiyorsan gir, asla bitmez saçma. Kafkaesk şeyde, atmosferde asla o tekinsiz atmosfer asla sona ermez. Çünkü o atmosfer sona erdiğinde zaten anlam krizi çözülmüş olacak. Sonra bekçi itiraf eder, der ki bu yasa zaten sadece diğer insanlar girebilir mi? İsteyen girer ama kimse gelmedi der. Ama bu arada bu yasa sadece senin içindi der. Çünkü kriz sadece onun için. <laughs> Sadece onun için kriz. Tek başına yaşar çünkü Kafka bu krizi, bu anlam krizini. Tanrı'nın içine girmek istiyor aslında. Yasanın içine, düzenin içine, kaostan düzene, uyuma, ahenge ve şu anlam krizinin bir sona erdiği bir topraklara varmak istiyor.
Uyuma.
Bütün mesele bu. Onun Eldorado'su, cenneti, her neyse bir sürü şey söylenebilir. Ve Kafka'nın Dava romanı da biliyorsun ki bir sabah uyandığında aynen Gregor Samsa olduğu gibi suçlanmış olmak. Bütün suçu suçlanmış olmaktır bu arada. Bir suçu olduğuna inanmaz. Fakat neden suçlu olduğunu çözmeye çalışırken savcılara ulaşamaz, bir sürü saçma şey olur filan ve suçlanmış olma suçu, sadece suçlanmış olmaktan kaynaklanan suç tırnak içinde hiçbir zaman yakasını bırakmaz ve hikaye akar gider. Kafka'nın Çok basit fırça darbeleriyle yarattığı büyük fotoğraf, büyük resimler bunlar. Büyük deha tabii ve anlam krizinden başka bir şey değil. Tanrı yoksa her şey mübahtır. Dostoyevski'nin şeyi. Mübah olduğunda da her şey korkunçtur ama. Bunu serimleyen bir yazar Kafka aslında.
Nasıl bir boşluk duygusu, insanın nasıl başı dönüyor, bir bulantı yaratıyor ve biraz önce Kafkaesk dedin.
Tabii, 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 tabii.
Gerçekten bu Kafkaesk tabiri ne kadar çok sahneye açıklıyor günümüzde, öyle değil mi?
Çok. Ya bugün çok da, tabii.
Bu anlam krizini hepimiz yaşıyoruz, özellikle dijital dünyada.
Bugün çok da. Çok haklısın. Her dünyada aslında bu anlam krizi derinleşerek devam etti. Kafka'nın önemi bunu çok önceden haber vermiş olması.
Üstelik sosyal medyada her an bir şeyle suçlanabiliriz.
Tabii.
Kimin suçladığı belli değil, suçumuzun ne olduğunu bilmeyebiliriz.
Tabii her yerde tabii. Suçlanmış olman yeterli suçlu olman için.
Suçlanmış olmak yeterli ve birilerinin bunu inanıp onu paylaşmış olması yeterli gibi yine bir Kafkaesk dünyada.
Evet tabii. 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 Evet. Evet tabii.
Ama ne mutlu ki Kafka'nın kendisi o Kafkaesk dünyayı biraz daha berraklaştırmak için bize güzel cümleler bırakmış. Okumuş olanlar belki bir daha okumak isterler, okumamış olanlar daha fazla vakit kaybetmesin. Bir sonraki hafta En Kitaplık'ta görüşmek üzere.
İş Sanat Gece Gündüz'ü sundu.